Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra sonunda Tarık Miran'ı kaçırmayı başardı. Ve yeni bölümlerde Miran'ı kaçırdıktan sonra artık Baran'dan her şeyini almak için Tarık Miran'ı kullanacak. Fakat en son şirketin önünde de Miran'ı kaçırmak istediklerini biliyordu. Ve yeni bölümlerde artık onlara kimin yardım ettiğini bulmak için elinden geleni yapacak. Ve Dilan Miran'ın kaçırıldığını duyduktan sonra deliye dönecek ve Baran'la konuşup bir an önce çocuğunu tekrar kendisine getirmesini isteyecek. Çünkü bir daha çocuğunu kaybederse buna dayanamayacağını Baran'a söyleyecek. Ve Miran en son Baran'la konuştuktan sonra Baran şirketin önündeki adamın Miran'ı kaçırdığını öğrenecek. Ve en son Miran'ın izini bulduktan sonra oraya gitse bile Tarık'ın tuzağına düşecek. Çünkü Tarık her zaman Baran'dan bir adım önde olacak. Ve Baran artık konaktan birinin oğlunu kaçıran kişi olduğunu anlamaya başlayacak. Ve o kişiyi bulmak için elinden geleni yapacak. Tarık şimdilik Baran'ın eline düşmese bile yeni bölümlerde Tarık'ın bu işi yaptığını öğrenen Baran ona ve Hacer'e gereken dersi verecek. Ve bundan sonra onları konakta istemeyecek. Ve bundan sonra akrabalıklarının bittiğini söyleyecek. Fakat Hacer Karabeyleri darmadağın edene kadar asla durmayacak. Ve Tarık artık Miran'ın mutlu olabilmesi için annesiyle konuşup onları rahat bırakmasını isteyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.